Koalisyon görüşmeleri için son 2 gün. Başbakan Ahmet Davutoğlu pazartesi günü partilerin kapısını çalmaya başlayacak. 3 partiyle ilk tur bayrama kadar tamamlanacak. İkinci tura başlamak içinse bayram tatilinin bitmesi beklenecek.
Hükümet kurma görevini alan Başbakan Ahmet Davutoğlu önce CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşecek. Görüşme pazartesi günü saat 14'te. Davutoğlu ve heyeti salı günü 14'te MHP Genel Başkanı Bahçeli ile çarşamba 11'de de HDP eş başkanlarıyla görüşecek.
Bu ön görüşme bütün siyasi partilerin bakış açısı, yaklaşımları paylaşmak açısından önemli. Ondan sonraki partilerin artık açıklamalarının çok büyük bir önemi var.
AK Parti, CHP ve MHP'nin seçim vaatlerini inceledi. Uzlaşılabilecek noktalar belirlendi. AK Parti masaya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konumunu tartışmayız şartıyla oturacak. CHP ise 14 ilke belirledi. Cumhurbaşkanının anayasal sınırlarına çekilmesi, emeklilere çifte ikramiye, yolsuzluk dosyaları gibi kritik başlıklar da 14 madde arasında.
Tabii biz ev sahibi olduğumuz için önce gelen misafirin Sayın Davutoğlu'nun <clears throat> ne diyeceklerini dinlemek durumundayız. Bundan sonraki sürece ilişkin atacağımız adımları da daha bir berraklaştırırız. Yapıcı ve samimi bir tablo ve pozitif bir tablo içerisinde biz Sayın Davutoğlu'nu bekliyoruz.
MHP lideri Devlet Bahçeli ise son olarak çözüm sürecinin bitmesinin de aralarında olduğu 4 madde açıkladı. Bunlara uyulursa fedakarlık yaparız dedi.
Fedakarlık veya bir rahatlama sağlandı mı sorusunun cevabı dördüncü şıktır. Dördüncü şık da bütün bu yollar tükendi. MHP mutlaka bu işin içerisinde olması lazım. O zaman bakınız, biz şu ilkeler doğrultusunda kendimizi bu iş içinde feda ederiz.
HDP ise Başbakanın kendilerini koalisyon seçenekleri içinde saymamasına tepkili.
Başbakanın da bu açıklamasını düzeltmesini bekliyoruz. Usulen bir tartışma değil, Türkiye'nin temel meselelerinde esasen tartışabileceğimiz bir görüşme olması beklentisi içerisindeyiz.
Başbakan ilk turdaki sonuçlara göre ikinci tur görüşmeleri yapacak.
Siyasi gündemle